Türkiye'de evde baktığımız kedi köpekler dışında egzotik birçok hayvana da bakabiliyoruz. Bunların en başında papağanlar ve kuşlar geliyor olsa da aslında diğer kemirgen türlerine de bakabiliyoruz. Özellikle tavşanlar, hamsterlar, ratlar bizim için de öncelikli rast geldiğimiz canlılar aslında. Bunlar aynı zamanda bakımı kolay canlılar ve kedi köpeklere nispeten daha kolay bakılabiliyorlar. Ee, özellikle tavşan bakımında belli bir kafes alanına sahip olduğunuzda birkaç tavşanı ya da bir tek tavşanı tek başına bakıyor olabilirsiniz. Kuşlarda durum biraz daha farklı. Kendilerine ait alanlara ihtiyaçları var. Kendilerine ait belli bir uçma alanına ihtiyaçları var. Ancak küçük kuşlarda bu durum biraz daha farklı. Küçük bir ev ortamında ya da oda ortamında da onları besliyor olabiliriz. Çoğunlukla kuşlar bizimle daha çok sosyalleşmeye yatkın hayvanlar ve iletişim kabiliyetleri bir çocuğa yakın olduğu için insanlar için daha eğlenceli hale gelebiliyorlar. Ama tavşanlarda da durum, eğer kediyle ya da köpekle oyun oynamaya alışkın biriyseniz tavşanlarla da bir şeyler yapabilirsiniz ve tavşanlara da getir gibi küçük komutları öğretebilirsiniz aslında. Ve bakımları gayet kolay canlılardır. Sadece kemirmesine izin vermemek adına elektrikli kabloları yerde bulundurmamamız gerekiyor. Ee, en kemirmeyen ve en basit bakımı olan canlıysa hamster aslında. Çünkü kemirme yetenekleri biraz daha sınırlıdır ve bize göre biraz daha küçük canlılardır. O yüzden belli bir alanın içinde ve sürekli kucakta dolaştırabileceğimiz bir canlı türüdür aslında. Bunların dışında hiçbir şey kemirmeyen ya da hiçbir şeye dokunmayan bir canlı istersek eğer o zaman ginepik tercih edebiliriz. Çünkü ginepikler orman altı tabanının sakin canlılarıdır ve küçük cıklama tarzında sesleri dışında hiçbir sorunları yoktur aslında. Gayet de sağlıklı canlılardır. Ancak egzotikte Türkiye'deki en büyük problem doğru olmayan bakım şartlarında bakılmaya çalışılması. O yüzden doğru besleme ve bakımla çok uzun yıllar yaşatabiliriz bu canlıları.